Arkadaşlar bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyorum. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta mega kutu açılımının üçüncü serisini yapacağım. Burada mega kutumuz var. Büyük ihtimal çıkmaz da yine de açalım. Sesi kıstım biraz. dokuz yüz elli, dokuz yüz elli dokuz efsanevi çıkma oranı. iki bin altı yüz yirmi beş de şey oranı gizemli. beş bin yedi yüz elli beş galiba o da. O da destansı oranı. Destansılardan nanim yok. Şurada çıkmayan karakterlerim var. Nani yok. Mortis yok. Spike yok. Spike yok. Crow yok. Leon yok. Surge yok. Yani bayağı yok. Bugün bir Nani'ye Mortis'i bekliyorum. Mortis istiyorum ama. altı yazarsa geliyor, beş yazarsa gelmiyor. beş yazacak da yine de açalım. E beş yazdı ya. Of. Gelmedi maalesef. Kötü oldu. Ya oran artsın bari ya. Oran da artmadı. Aksesuar varsa bile iyi ya. Aksesuar varsa bile iyi. O kadar orandan nasıl karakter çıkaramıyorum? Vallahi. Bende hiç şans yok bence. Mega kutunun üç serisini yaptık. üç serisinde de bir karakter çıkaramadım. Bir tane de maç atalım. Bir tane maçımızı yaptıktan sonra videomuzu bitirelim. Takım arkadaşlarımız Penny var. Bir de Rico. Gale var rakipte. Onlarda da Max var. Dur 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 ya dur ya. Uf, gol yedik. Şu topu alacağım. Aha onlar hızlandı.
Tam iyiyiz de iki sıfır yenildik savaş topunda. Biraz kötü oldu. Ama yine de kazanırız bu kupaları. Çok bir şey olmaz. Bugün iyice kupa kasmalıyız. Şu Brawl Pass'ta bayağı ilerleyelim. Rosa ile gören var mıydı ki? Bunlar var. Ancak hangisi kolayımıza gelirse onu yapalım. Şu olur. Hem bunu biraz yapmışım. Tamam. Girelim maçımıza. Ama göreve biraz ilerlemişim ben. Rosa ile mance yaparız. Şuraya kapatalım. Çalı yaptım. Bizim takımın oraya. Tamam. Biraz iyiyiz. Şu an hiç kimse birbirine vuramadı. Ah. Ay. Of. Şu an çok sıkıştık. Bayağı sıkıştık. Of, ben geriye çekileceğim. Ya bizim takım gelin. Of, öldük. Hadi hadi tempo takım tempo. altı beş öndeyiz. Ya. Lafı der demez rakip öne geçti. Öndeyiz diye. Uf. Ya iyi de Crow ölmedi. Ya son otuz saniye ya. Hadi haydi takım. Üzülmeyin. Ya. Herkes kaybedeceğiz diye üzülüyor şu an kesin her bizim takımda. Aha öne geçtik. Geri çekilin, geri çekilin. Takım. Of. Allah Allah. Nasıl oldu ya? Berabere bitti. Crow oradan bir mermi sıkamadı. Adam yanındaydı ya.
Nasıl olur ya? Kulüpten biri çıkmış. Tamam, bizim kulüpten kim alalım? Hızlı bir karakter. Bu hızlı mıydı? Normal. Bibi'nin şeyi çıktı arkadaşlar bana, yıldız gücü. Biri hoş geldin demiş. Şu an çok iyiyiz. Kupamız falan çok iyi de. Şu Rosalar çok sıkıntı oluyor. Uzun mesafeli karakterler burada çok iyi oynanıyor. Crow, Piper. Onlar. Tam bu harita onlara göre. Ya belki vurabilirdim de ona. Uf ya, bizim takım leş gibi. Biraz Piper oynayabiliyorsa oynuyor. Şu an iyiyiz. Mükemmeliz de. Ay ben sıkıştım. Ya uçuyordum ya. Kaçacaktım. Kaçamadım. Şş, dur bakalım. Crow da gitti. Allah. Ya geri çekilin ya, canınız az, canınız. Uf, atom bombası attık bildiğin şu an. Ya kim öldü de onlar öne geçti ya. Üf. Aferin size. Aferin takım. Orada berabere giderken saldırıyorlar ya. Ay belli zaten canınız az. Of, hiç oynayamıyoruz. Son maçımızı atalım. Çok kötü oldu.
Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. O videoya bir on like istiyorum. on like gelirse mega kutu serisini yapacağım. Brawl Pass'ta bayağı yani şey yapacağım. İyi gitmeye çalışacağım. Zaten o mega kutuları Brawl Pass'tan alıyorum. Benim yaptığım şeyler. Yine çıkmadı megadan. Biraz kötü oldu. Ama verse de yani aksesuarı verecekti biliyorum. üç aydır karakter vermiyor ya, üç ay. Üf, tam vururken adamlar da beni öldürüyor ya. Kaçalım. Ay. Of, bayağı sıkıştırdılar ya. Kaçalım kaçalım. Ya yine berabere yardıma geldim bizim takımdakilere. Ne yapıyor orada ya? Hı, öldük, mis gibi oldu. Of. Ya oynamaya bırakacağım Brawl Stars'ı ya. Karakter vermiyor, bari takımımdaki kişiler iyi versin. Emzin zaten bir şey yapmadı. Leon biraz bir şey yaptı. Ama Leon da çok öldü. Ben yine ortaydım bence. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar sonra umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok çok memnun olurum. Böyle abonemiz arttıkça ben size daha iyi videolar sunabilirim. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.